İyi akşamlar sayın seyirciler. Aksaray Son Dakika Haber Merkezi'nin hazırladığı haberlerle karşınızdayız. İlk haberimiz park halindeki lüks otomobil alev aldı. Aksaray merkezde park halinde bulunan lüks bir otomobilin alev alması sonucu itfaiye ekipleri müdahalede bulundu. Haberimizin detaylarını izliyoruz.
Olay saat on dört sularında Aksaray Merkez Kılıçarslan Mahallesi'nde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Necmettin Şahin'e ait sıfır altı H D iki bin iki yüz yirmi beş plakalı lüks otomobil park halindeyken bilinmeyen bir nedenden dolayı motor kısmından dumanlar yükselmeye başladı. Olayı fark eden çevredeki vatandaşlar olayı itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa sürede belirtilen yere ulaşan itfaiye ekipleri yangına müdahale ederken polis ekipleri ise çevrede güvenlik önlemi aldılar. İtfaiye ekiplerinin müdahalesi sonrasında yangın büyümeden söndürüldü. Olay sonrasında can kaybı olmazken büyük çapta maddi hasar meydana geldi. Olayla ilgili tahkikat devam ediyor. Haber Armağan Şen, Aksaray Son Dakika.
Jandarmadan kış lastiği uygulaması bir Aralık itibariyle kış lastik takma zorunluluğunun gelmesi üzerine Aksaray İl Jandarma Komutanlığı ekipleri kış lastiği uygulaması yaptılar. Uygulama yapan ekipler aynı zamanda küresel koronavirüs kapsamında sosyal mesafe hakkında da vatandaşlarımıza bilgilendirdiler ve uyarılarda bulundular. Haberimizin detaylarını izliyoruz.
Aksaray İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı trafik ekipleri Aksaray Organize Sanayi Bölgesi'nde servis araçları üzerinde kış lastik uygulaması yaptılar. Servis araçlarını tek tek denetleyen jandarma ekipleri araçlarda yolcu konumunda bulunan emekçilerde koronavirüs kapsamında sosyal mesafe konusunda uyarılarda bulundular. Haber Armağan Şen, Aksaray Son Dakika.
Bültenimizi kapatmadan önce yirmi dört saat açık olan sıfır beş otuz dokuz beş yüz yetmiş dokuz seksen altı kırk dört WhatsApp ihbar hattımızı hatırlatmak isteriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın yine aynı saatte Aksaray'ın doğrularında buluşmak üzere. Hoşça kalın.